TikTok, günümüzün en popüler sosyal medya platformlarından biri haline geldi. Milyonlarca insanın içerik ürettiği ve paylaştığı bu platformda videolarınızın daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorsanız, hesabınızı ve videolarınızı herkese açık hale getirmeniz çok önemli. Çünkü TikTok'ta videolarınız sadece sizi takip edenler tarafından değil, tüm TikTok kullanıcıları tarafından görülmesini istiyorsanız, gizlilik ayarlarınızı doğru bir şekilde düzenlemeniz gerekir. Şimdi adım adım TikTok hesabınızı ve videolarınızı nasıl herkese açık yapabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle TikTok uygulamasına giriş yapın ve sağ alt köşedeki profil simgesine dokunun. Profil sayfanız açıldığında sağ üst köşede bulunan üç çizgiye, yani menü simgesine tıklayın. Açılan menüden ayarlar ve gizlilik seçeneğine girin. Burada pek çok farklı ayar göreceksiniz. Gizlilik başlığına tıkladığınızda karşınıza hesabını gizli yap seçeneği çıkacak. Eğer bu seçenek etkinse, yani açık renkli ise hesabınız gizli demektir. Bunu pasif hale getirerek, yani kapatarak hesabınızı herkese açık yapabilirsiniz. Yani artık sizi takip etmeyenler de videolarınızı görebilir ve keşfet kısmında içerikleriniz daha fazla kişiye ulaşır. Hesabınızı herkese açık yaptıktan sonra paylaşmak istediğiniz videoların da herkese açık olduğundan emin olmalısınız. Bir video yüklerken videonun açıklama kısmının hemen altında kimler izleyebilir başlıklı bir seçenek göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda herkes, arkadaşlar veya yalnızca ben gibi seçenekler bulunur. Eğer videonuzun TikTok'ta herkes tarafından izlenmesini istiyorsanız mutlaka herkes seçeneğini seçmelisiniz. Böylece takipçiniz olmayan kullanıcılar da videonuzu ana sayfada veya keşfet bölümünde görebilir, hatta beğenebilir ve paylaşabilir. Ayrıca eski videolarınızın gizlilik ayarlarını değiştirmek de oldukça kolay. Profilinize gidin, değiştirmek istediğiniz videoya tıklayın ve sağ alt köşedeki üç noktaya basın. Açılan menüden gizlilik ayarlarına girin. Burada yine kimler izleyebilir bölümünde herkes seçeneğini seçebilirsiniz. Bu değişiklikle eskiden sadece takipçilerinizin görebildiği videolarınız artık tüm TikTok kullanıcılarına açılır. Tabii hesabınızı herkese açık yaptığınızda videolarınızın daha fazla kişiye ulaşma şansı artar. Çünkü TikTok algoritması herkese açık videoları daha kolay bir şekilde keşfet kısmında sergiler ve potansiyel olarak viral olma şansınızı yükseltir. Ayrıca yorumlar, beğeniler ve paylaşımlar da daha fazla kişiden gelebilir.
Bu da hesabınızın hızlı şekilde büyümesine yardımcı olur. Ancak unutmamanız gereken bir nokta var. Hesabınızı herkese açık yaptığınızda paylaştığınız içeriklerin geniş bir kitleye ulaşacağını bilerek daha dikkatli ve özenli içerikler üretmelisiniz. Sosyal medya ortamında içeriklerin hızla yayılabildiğini unutmayın. Sonuç olarak TikTok'ta herkese açık hesap ve video ayarlarını yapmak oldukça basit. Bu adımları takip ederek içeriklerinizin daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilir ve sosyal medyada daha görünür bir hale gelebilirsiniz. Eğer daha fazla etkileşim, beğeni ya da takipçi istiyorsanız, Fenomist olarak sosyal medya hesaplarınız için size profesyonel destek sunuyoruz. Unutmayın, TikTok'ta görünür olmak ve öne çıkmak için doğru ayarları yapmak ve kaliteli içerikler üretmek çok önemli. Şimdi siz de TikTok hesabınızı herkese açık hale getirin ve içeriklerinizi tüm dünyayla paylaşmanın tadını çıkarın.